Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Sağlığın İncisi'nin bugünkü konuğu uzman klinik psikolog Merve Uzun. Terapinin danışanlara olumsuz etkisi var mıdır?
Evet var. Şu şekilde var. Hani biz psikologlar daha eğitimli, lisans eğitimini alarak, yüksek lisansı da tamamlayarak
Yangın ve sel felaketlerinden sonra psikolojik olarak nasıl etkilenmeler gözlemlenir?
bu biraz hepimizi çok olumsuz etkiledi maalesef. Haberler olsun, sosyal medya olsun, bir de orada bizzat yaşayan kişiler.
Doğal afetten etkilenen çocuklara nasıl yardım edilmelidir?
Doğal afetten etkilenen çocuklar, bu durum evet çocuklar için bir yetişkinden, yetişkin için de zor.
Hoş geldiniz Merve Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. iki bin on dört yılında Psikoloji İstanbul Kültür Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra yüksek lisansımı Üsküdar Üniversitesi'nde tamamladım, master'ımı. Daha sonra uzman klinik psikoloji unvanını aldım. Psikoloji alanının birçok yerinde çalışmalarda bulundum. Şimdi de kendi yerimi işletiyorum. Onun dışında Bakırköy, Bayrampaşa'da gene danışanlarımı alıyorum ekstra olarak burada da.
Süper. Çalışma ortamınızdan biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii kendi kliniğimde biraz çocuk, yetişkin ve aile ve çift olarak çalışıyoruz ama çocuk ve yetişkin daha ağırlıklı çalışıyoruz. Bireysel terapiler ve grup terapileri yapıyoruz. Onun dışında çocukların gelişimi bizim için çok önemli. O yüzden çocukların gelişimi için dil gelişimi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bunlarla ilgili çalışıyoruz. Ve atölye çalışmalarımız var. Bu atölye çalışmalarımızda da yoga yapıyoruz, resim çalışmaları yapıyoruz ya da müzikle bunlar eşlik ederek birkaç çalışmalar yapıyoruz. Amacımız çocuğu olabildiğince gelişimini biraz daha hızlandırmak, daha sağlıklı ilerlemesini sağlamak.
Psikoloji nedir? Psikolog ne yapar?
Psikoloji aslında insanın hem zihinsel hem de davranışsal, insanı kendi kökleriyle inceleyen bir bilim dalı aslında, ruh bilimi. İnsanı temelden beri incelemeye çalışan bir davranış bilimi.
Peki terapinin danışanlara olumsuz etkisi var mıdır?
Evet var. Şu şekilde var. Hani biz psikologlar daha eğitimli, lisans eğitimini alarak, yüksek lisansı da tamamlayarak ve psikoterapist unvanını da almak için aslında yıllarca hem eğitim hem seminer ve birçok süpervizyon olarak uzun ve keyifli bir süreçten geçiyoruz. Yorucu yanları da olabiliyor ama meslek olarak ve danışana faydalı olmak için elimizden gelen donanıma sahip olmaya çalışıyoruz. Bu bazda bir, bir psikoterapiste, psikoterapiste gidildiğinde terapinin faydalarını danışan görür. Ama maalesef donanımını sağlayamamış ve mesela kişi panik atak hastası ama gittikleri psikolog ya da herhangi bir kişi panik atakla ilgili çalışmalar yapmadıysa bu kişiyi biraz yorabilir, terapiyi biraz olumlu etki, olumsuz etkileyebilir. Bir de alan dışı ya da daha farklı birimlerde olan kişilere de biraz gitmemek <laughs> gerekiyor. Biraz nasıl dişimiz ağrıdığımızda bir doktora gideceksek çevremize soruyoruz. En iyi doktor hangisi bu alanda? En iyi dişçi hangisi? Hani biraz bunları takip etmeleri gerekiyor kişilerin.
Yangın ve sel felaketlerinden sonra psikolojik olarak nasıl etkilenmeler gözlemlenir?
Bu biraz hepimizi çok olumsuz etkiledi maalesef. Haberler olsun, sosyal medya olsun, bir de orada bizzat yaşayan kişiler.
Bu durumdan hepimiz etkilendik toplumsal olarak. Dünya da etkilendi. Çünkü birçok yerde de doğal afet olmaya devam ediyor. Bu dünyanın kanunu gibi bir durum. Bir de şöyle bir yan var. Her doğal afet kişi için potansiyel bir travmatik bir yaşam öyküsüdür. Kişi etkilenmediğini düşünebilir ama bu aylar sonra, illa o gün, o an çıkmayabilir gün yüzüne ama aylar sonra, haftalar sonra, belki yıllar sonra bu travmatik durum rüyalarına ya da davranışlarına etki eder. Nasıl etki eder? Uyku düzensizliği kişide olabilir, gerginlik olabilir, öfke problemi olabilir. Yani bunun dışında kas gerginliği çok olabiliyor. Bazen kişiler çok fazla kendini sıkabiliyor, diş gıcırdatabiliyor ya da bir anda patlamalar. Neden sorusu çok oluyor kişilerde. Bu neden benim başıma geldi, neden bunun başına geldi, neden bu oldu gibi. Bu tarz kaygı problemleri yol açabiliyor. Yani kaygı bozuklukları, yas. Bunun dışında panik atak, depresyon, bazen de maddesel şeyler kullanımı artabiliyor. Panik atak birçok sayılabilecek aslında psikolojik rahatsızlığa neden olabiliyor. Bu kişilerin de bu durum için şunu yapmaları gerekiyor. Fark ettiklerinde ya da çevresindeki kişiler bu kişide bir değişim fark ettiğinde bir psikolojik destek birimine o kişiyi yönlendirmeleri daha faydalı olabilir. Bir de travmatik durumlarla ilgili M M D R desteği çok etkili olabilir bu kişiler üzerinden. Biraz sosyal medya, televizyon, bu tarz doğal afet videolarının olduğu ya da resimlerinin olduğu şeyden biraz uzaklaşmaları gerekiyor. Yani belli bir süre sonra bu durum normalleşecek. Çünkü yıllardır Van depremi gördük, Van tekrar kuruldu, güzel bir şehir hala da. Bunun dışında bunlar da geçecek ve eski düzenimize devam edeceğiz. Hani kişi biraz bu açıdan tutunması gerekiyor hayata ve şu da var, sosyal iyileşme. Yani insanlar sevdiği ve güvenli ortamda hissederse kendilerini biraz daha hızlı toparlanabilirler. Bu faydalı olabilir.
Psikolojik ilk yardım nedir?
Psikolojik ilk yardım doğal afet durumu yaşandığında ya da travmatik bir duruma maruz kaldığında kişiye yapılan ilk müdahale aslında. Bu müdahale neyi içerir içinde? Şunu barındırır. Kişi travmatik bir duruma maruz kaldığında biraz zihni dağınık olabiliyor şok etkisiyle. Yani kendini toparlaması biraz güç olabiliyor. Nerede olduğunu bazen unutabiliyor. O anda o kişiyi güvende tutacak fiziksel açıdan da, yani belki zarar görebileceği, düşebileceği bir yerde bulunabilir. O an onu gözlemlemek gerekiyor ve ona göre müdahale yapılması gerekiyor. Güvenli ortama çekmek gerekiyor. Ve ilk yardım yaparken şunu göz önünde bulundurmak lazım. Bu kişiler bir şok etkisinde oldukları için ve hiç rastlamadıkları bir duruma içinde bulundukları için öfke kontrolü ne zorluk çekebilirler. Bu kişilere karşı hani ilk yardım yapacağımız zaman biraz daha sakin, sakin ve onu anlamamız gerekiyor. Ve yardım yapılacağı zaman izle, dinle ve bağ kur tekniği uygulanması gerekiyor. Yani o kişi şu an o durumda çaresiz ve güvende hissetmiyor kendini. Biraz onunla bağ kurarak, sorunlarını ve isteklerini anlayarak ilerlemek gerekiyor ve doğru ve net, somut bilgiler verilmesi gerekiyor kişiye. Soyut bilgiden çıkarak belirsizliği, hani zaten yaşadığı durum belirsiz ama o belirsizliği kaldırmak <laughs> gerekiyor biraz onun için.
Doğal afetten etkilenen çocuklara Nasıl yardım edilmelidir?
Doğal afetten etkilenen çocuklar, bu durum evet çocuklar için bir yetişkinden, yetişkin için de zor ama çocuklar için daha zor bir durum haline geliyor. Çünkü şöyle bir durum var. Çocuklar o güven duygusunu anne babadan her zaman alırlar. Yani çünkü onlar hayattaki birçok şeyi bilmiyorlar ve anne baba, yani başıma bir şey geldiğinde, tehlikeli bir şey olduğunda annem ve babam ya da dedem, anneannem bana yardımcı olabilir diyorlar ama bu doğal afet durumlarında maalesef doğal olarak anne babalar da çaresiz kalabiliyor ve çocuk orada güven duygusunu daha çok kaybediyor. Çocuklar bilmedikleri şeylerden daha çok korkarlar. Doğal olarak böyle bir durumda şöyle yaklaşılması daha doğru olabilir. Çocukları önceden bu doğal afetler konusunda dört yaşından itibaren bilgilendirme, böyle bir durum olduğunda ev içinde neler yapabileceği ya da nereye toplanma kampı, nereye gidebileceği, bu bilgiler verilmesi gerekiyor ki çocuk maruz kaldığında en azından birkaç bilgisi olduğunu bilmesi gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var, bu çocuklar okula gidecekler. Doğal olarak yeni gidecek olanlar var okula ve güven problemi yaşayacaklardır. Öğretmenlere biraz çok iş düşüyor. Öğretmenler biraz şefkatli davranması gerekiyor ve okulu güvenli bir yer olduğunu çocuğa anlatmaları lazım. Çocuklar duygularını, düşüncelerini resim ve oyunla öyküleştirerek daha fazla ifade edebiliyor. Hani bizler gibi, yetişkinler gibi sözlü konuşamıyorlar. O yüzden bol bol hani oyun oynamak istiyorsa oyun oynamasına izin verilmeli. Anlatması için en azından yaşadığı ve düşündüğü şey ne olduğunu görmek açısından. Böyle.
Evet değerli izleyenler, bir Sağlığın İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz uzman klinik psikolog Merve Uzun'du. Çok teşekkür ederiz Merve Hanım. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Tabii öncelikle herkese, bu doğal afette yaşayan herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Ve bunun dışında izleyen herkese de teşekkür ederim.